Arkadaşlar, bugün sizlerle Mustafa'nın yani yeğenimin Brawl Stars hesabını göstereceğim. Yani istiyorsanız şey yapabilirsiniz. Biz size ilk önce onun kodunu bir gösterelim arkadaşlar. Şu anda 3976'da kupası. Şuraya bir kodunu gösteriyorum arkadaşlar. 2P Q Q Q 8 J 22 V. Yani bunu şu yere yazarsanız arkadaşlar buraya, sonra da arkadaş ekleye basarsanız onun arkadaşlık isteği gelir ve bunu sevinçle kabul eder. Şimdi onun karakterlerine bakıyoruz hemen. Crow, Frank, Nita, Barley, Brock, Daryl, Bo, Jesse, El Primo, Colt, Rico, Tara. Hadi. Bu Sir, Shelly, Carl, Rosa, Penny, Jackie, Poco, Colette, Dynamike, Edgar. Bir de arkadaşlar ben Tara'yı Mustafa'ya yani yeğenime Tara'yı büyük kutudan, Crow'u da savaş kutusundan aynı gün sadece aralarında 2 dakika vardı çıkardım ona. Bir de arkadaşlar biz Penny'de bir şey fark ettik. Bakın Allah. Penny'e girdiğimizde şurada bir tane nişan yeri oluyor.
Evet.
Şimdi onun Brawl Pass'ine bakıyoruz hemen. 41'de. Yani 41'e gelecek. Böyle. Görevleri şöyle onları da bir gösterelim. Ama Brawl Pass görevleri öbürlerim. Arkadaşlar. Kulübümüze de gelebilirsiniz. Kulübün adı Şimşek. Bir de şuradan arkadaşlar kulüp etiketinden de yazıp gelebilirsiniz. Yani illa bunu yazmanıza gerek yok. Kulüp etiketini de yazıp gelebilirsiniz.
Evet.
Ve ne kadar çok kişi gelirse kupamız o kadar artar. Ve açıklaması, bu kulübü kupa kasmak için açtık arkadaşlar. Kulüpte hediyeler var. Kulüp hediyesi kıdemli üye. Ve
Şu an 0 kupamız var. Şurada gözüküyor.
Hayır, sıfır. Yani girmek için gereken kupa sıfır arkadaşlar. Şimdi buradan da bir çıkalım. Başka ne gösterelim ya? Elmasımız. Ya boş ver şunu. Elmas. Boş ver şunu da. Bir de arkadaşlar dükkanımıza bakalım. Ve arkadaşlar benim de Brawl Stars hesabımın videosunu gelmesini istiyorsanız videoya like atıp çok izlemeyi unutmayın.
Bir de abone olmayı unutmayın.
Evet, doğru. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.